Gurur duyuyor. Adıyaman Kaşipler gurur duyuyor.
Arka tarafa peynir ver, peynir. Al arka tarafa ekmek ver. Arkadaşlar, ucundan ucundan alın. Ver, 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 ver. Al peynir ekmek ver. Bakana zeytin gönderdi.
Zeytin de yok, ekmek alın, kuru ekmek. Kuru ekmek.
Başkana da. Başkan sen de al. Başkan.
Abi baba böyle bir peynir ekmek ya. Başkan.
Değerli taşeron işçi arkadaşlarım ve misafirlerimiz, İstiklal Marşımız ile başlıyoruz. Arkadaşlar hep beraber.
Beraber taşralarını açalım.
Ücretli köle arkadaşlarımız diyorum. Bizler arkadaşlar 2013'ün Türkiye'sinde ve 21. sömürülmesinin tam da adresi taşeron çalışan arkadaşlarımızdır. Dolayısıyla emeğe sahip çıkılması, alın terine sahip çıkılması, insanca yaşanabilir bir ücretin sağlanması, yine taşeron adı altında, sözleşmeli adı altında değil de kamusal alanda çalışan tüm taşeronların kadroya alınması noktasında gerek bizim Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası'nın genel merkezi, gerek de bağlı olduğumuz Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK yıllardır bu mücadeleyi bizler veriyoruz.
Kaşib'in çok kıymetli üyeleri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün emekçinin yanında yer almaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Biz emekçinin alın teri kurumadan hakkını ödeyiniz diyor Peygamberimiz. İşte böyle bir gelenekten gelen bir nesil olarak sizin yanınızdayız. Dün sizin yanınızdaydık, bugün yanınızdayız, yarın da sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Lütfen platformu boşaltalım. Ülke inlemeli, ulus inlemeli, geçmiş inlemeli, gelecek inlemeli. Türkiye taşeron işçisinin ses verme günü. Sesinizi istiyorum, Ankara duysun. Siz aslan yürekli gençler, Türkiye'nin ışığı oldunuz. Türkiye'de hak aramada, mücadelede kölelikten baş kaldırdınız. O yüzden büyüksünüz. Herkes mücadele eder. Yasal dayanaklarla mücadele eden vardır, sosyal dayanaklarla mücadele eden vardır, bir de ekonomik dayanaklarla mücadele eden vardır. Siz sıfırdan mücadeleye başladınız. O yüzden büyüksünüz. Bu maddelerin içerisinde kıdem tazminatı vardı. Bu maddelerin içerisinde sendikal haklar vardı. Bu maddelerin içerisinde Yıllık izinler vardı. Bu maddelerin içerisinde banka promosyonları vardı. Annelik hakkı vardı, süt izni vardı, babalık hakkı vardı. Askere gidenlerin dönüşünde göreve tekrar başlama vardı. Bütün bunların haricinde iş güvencesi talebi vardı, statü talebi vardı. 14 maddeydi. 5188'lere daha rahat yaşanır bir hayat vardı. Bugün sadece birkaç madde gündemimizde dönüp dolanıyor. Kıdem tazminatları, yıllık izinler, annelik hakkı, babalık hakkı, maaş güvencesi. Maaşı güvencede olmayan var mı arkadaşlar içinizde? Ben maaşımı almadım diyen var mı içinizde? İçinizde hiçbir maaşımı alamadım diyen var mı? Yok. Yok. Bir kere birbirimizi anlayalım. İçimizde maaşını almayan yok. Demek ki problem yok. Hangi maaş güvencesi? Bana iş güvencesi lazım. Hakkımız zaten var. Yapılacak kıdem tazminatı uygulamasıyla bir fonda birikecek olan paralarımızı en erken 10-15 yıl sonrasında kullanacağız. Peki şu an yıllık bir brüt maaş iken kıdem tazminatımız ne kadar düşecek? Yarım maaşa düşecek. Bir küçük hesap yapalım. 15 yılda yarım maaş şu an ne kadar eder? 7,5 milyar mı ediyor? 7500 lira. Peki hangi kıdem tazminatı hakkıdır? Hangi hak verilmiş olacak? Birbirimizi anlayalım. Şu anda kıdem tazminatı fonu sendikaların kabul etmeme nedeni işçinin tam da yarına olmaması. Peki sürekli işçinin, emekçinin yararına bir şeyler yapacağız diyenler yarın işçinin karşısına hangi yüzle çıkacak? Biz el ele, gönül gönüle vermeden, tek yürek, tek ses olmadan hiçbir yere varamayız.